Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harita yapacağım. Bu video 3 like gelirse yaptığım haritada İrem'le birlikte kapışacağım. Bu video tek 3 like gelmesini istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Şimdi benim yapacağım haritada şöyle olsun. Siz yeni oyuna güncelleme geldi. Kendiniz de yapabilirsiniz. Kendiniz istediğinizde de yapabilirsiniz. O size kalmış. Evet arkadaşlar. Biraz yanlış yaptım. Neyse, ben onları düzelteceğim artık. Buradan da şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz. Benim haritam bu. İrem'le birlikte kapışırız. Bu videoya 3 like gelirse. Evet. Şunu kaldırıyorum arkadaşlar. Kalk. Belki abimle de kapışma yapabilirim. Ya da başka biriyle, belli olmaz. 3 like atın da şu İrem'i yeneyim. Bir de şöyle yapak. Çok düzgün de olmasına gerek yok. Allah, dur, buraya böyle çizmeyecek. Tamam. Adamlar yine burada dursun işte. Evet arkadaşlar, şimdi de şuraları biraz kaktüslü yapacağım. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Tamamdır. Allah. İsterseniz burayı böyle ikili, düz, dörtlü yapabilirsiniz. Ben dörtlü yapacağım. Hemen bitiriyorum dörtlüyle.
Arkadaşlar bu arada kulübümü de göstereceğim. İsterseniz gelebilirsiniz. Evet, bu tarafta oldu değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, böyle yapabilirsiniz. Benim haritam bu şekilde olacak. Allah, şuraya tekli yapak. Şunu kaldırayım, şu kaktüsü. Kaldır, kaldır. Evet arkadaşlar, böyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar boşluk olunca kabul etmiyor. O yüzden böyle yapabiliriz. Evet arkadaşlar, böyle. Buradan da arkadaşlar kaydede basıyoruz. Sonra harita kaydedildi diyor. Çıkışa basıyoruz. Dostluk maçında arkadaşlarımızla oynayabiliyoruz. Ben mesela tek hesaplaşma yapmıştım. Tek hesaplaşmada oynayacağım. İrem'le birlikte oynamamı istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kulübüme de gelebilirsiniz Malatya adında. Şu arkadaşlar Türkiye olan benim eski hesabımdı. Sonra da tabletimde Play Store'da hata çıktı. Sıfırlamam gerekti. O yüzden o hesabım gitti. Yeni bir hesaba başladım. Onda da güzel bir şeyler yapacağım. Bu da kardeşimin hesabı. Evet arkadaşlar, bu kulübümüze gelmek istiyorsanız, beraber oynamamızı istiyorsanız kulübüme gelmeniz lazım. Kulübüme gelebilirsiniz istiyorsanız. Ben de. Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.